Hepinize merhaba arkadaşlar. Hotel Simulator oyunumuzun ikinci videosu. Dün iki tane oda almıştık. Bugün de ne yapacağız? Bugün ihtimalle marketi açarız iki yüz liraya. Hatta açalım marketimizi. Ee, dur bu oda, bu odayı bir temizleyelim. Tamam. Şimdi bu arada çalışan tutabiliyoruz arkadaşlar kendimize. Ben resepsiyona bir çalışan tutayım. İkide bir buraya gelmeye gerek yok yani. Hatta durun. Ne kadar bir fiyatına bakalım. Nereden bakılıyor? Buradan. O seviye üçte açılıyormuş. Tamam. Az kaldı. Şimdi bu market. Şimdi önce bu çöpleri toplayalım. Silelim burayı. Ne diyor? Market satın alma. Oha, yüz dolara bir tane raf. on beş dolara da Cheetos mu? Cheetos alalım. Bir yirmi yedi dolara da bunu alalım. Oha, oha, meyve de satabiliyoruz. Dur, bunlar için buzdolabı lazım büyük ihtimalle. Tamam, bir yüz altmış dolarımız olsun. İşte geldi mallar. Tamam, bu kadarını biliyoruz. Göstermene gerek yok oyun. Dur. Şimdi bunu, bunu bir buraya koy. Çok dikkat etmeyelim ona. Tamam, seviye üç olduk. Sonunda. Kirli oda var mı? Yok. Cipsi al. Aç. Nasıl olacak? Cipsi aç. Heh, tamam. Tamam. Tamam, karton elimden gitti. Yeşil cipsi de al. Aç. Bir barbekülü bir de fıstıklı cipsimiz oldu. Peki fiyat? Fiyatı ayarlayamıyor muyuz? Sanırım oyun kendine fiyat oyun. Heh, tamam. Marketi de açtık. Okey. Oldu. Tamam. Marketimizin adını değiştiremiyor muyuz? Öyle kalsın. Tamam. yüz ikinci odamız da boş oldu. Şimdi çöpü topla. Sil burayı. Buraya bir televizyon şart bu arada. Tamam. Satış. Oo. Kapı açıl. Oha, satışlar oluyor sanırım.
Şimdi ne yapayım ben? Ha, adama yetmiş dört lira para üstü mü vereceğim? Oldu olmadı. Tamam. Oha dur. Mekaniğe alışayım. Tamam. bir lira on yirmi otuz kırk. Tamam. Oha, cipsler bitecek şu an. yirmi kırk. Böyle olsun. yirmi beş otuz kırk. Tamam. Çık buradan. Oha, bayağı para geldi bu arada. Şimdi o acil benim resepsiyona bir insan almam lazım. İnsan. Bir çalışan almam lazım. Hadi bakalım. Daha işte bu kadını alacağız. Ne diyor? Video ile bedavadır ama ne kadar? on iki saat çalışıyor bedavaya ama biz parayla alacağız tabii de. Tamam. Tamam gitsene. Dur artık. Neyi bekliyorsun hala? Open Gas Station diyor ki benzinlik satın al. Hanımefendi biz bir üçüncü odayı atalım. Heh, durun. Burada bir kasiyer elli dolaraymış. Heh, resepsiyon. Oha. yüz dolara resepsiyon. Adam üç saniyede hallediyor. Alalım gitsin ya. Bir, bir günlük deneyelim adamı. Nasıl çalışıyor bir ona bakalım. Oha, müşterilere bak. Bir yüz on dolarımız var. Bakalım ne kadar edeceğiz bunu. on, yirmi, otuz. Tamam. Okey. Abi ben bayağı alıştım buna bu arada. Sen de git. Oha dur. Kredi kartıyla verdi. Tamam. Tamam. yüz elli dokuz lira yaptık. Oha bayağı bitti yani. Hiçbir şey kalmadı. Bu ne iş yapıyor? Bilmiyorum ne iş yaptı. yirmi, otuz dört, elli tamam. Bu mallar bir bitsin. Bu arada odalarımız kirli şu an. Of, ne yaptık ya? Tamam. Çık buradan abi, çık. Gel buraya oda. Temizleyelim seni önce.
Fırça temizleyelim, süpürelim burayı. Okey, taparto. Şimdi bir otel odası için gerekli olan malzemeler nelerdir? Biraz iyi malzeme alacağım bu sefer. Gelsin mallar buraya. Market zaten boş. Market şu an çalışmıyor. Market çalışsın abi. Tamam, tuvalet ve dolabımız geldi. Bunlar bir gelsin. Açıl abicim sen de. Tamam. Keşke bir çerez daha alsaydık. Cips, cips. Çerez nereden çıktı ya? Abi masayı buraya getiriyorum Allah aşkına. Bunu al. Abo, ben bayağı yanlış iş yaptım. Daha boya yapmadık ki. Tamam, boyamıza da alalım. Dur, onlar orada para parayı veriyor ama şimdi bana iki yüz on iki dolarım olmuş. Hızlı çalışsana dostum. Bir yavaşlık niye? Tuvaleti de al. Dur, bu iş yap. Ne yaptım ben? Önce bir boyayı alalım. Boya boya. Hiç boya aklımızdan çıkmış. Evet arkadaşlar, bayağı bir para kastık. Ee, şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Yani para kastık dedim. Eşyaları aldım. Tam bir odayı dolduracak eşya aldım. Hatta ucuz eşya da değil yani. Bayağı iyi eşyalar aldım. Şimdi odamızı dolduralım. Şimdi önce bunu alalım. Bu ne? Bu parke. Parke aç. Döşe bakalım yere. Böyle parke mi döşülüyormuş ya? Burada hiç fena gözükmedi ya. Bu da önceden aldığımız klozet. Klozet. Klozet değil o klozet. Heh. Ee, şimdi sıra nerede? Ne var bizde? Ne var ne var ne var? Dur. Duvar boyası nerede? Boya nerede? Boya burada. Boyayı da alalım. Bu sefer bir gri renk. O gri mi? Tam of. on numara oldu bu arada o da. Boya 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 boya. Boya burayı da boya. Oha, çok güzel oldu. Tamam. Burası kalmış. Tamam. Nerede tavan boyası? Tavan boya değil de sanırım bir hani okullarda olur ya bu bu ne işte, bunun adı neyse artık.
Yani o da güzel oldu bu arada. Burası biraz kötü oldu da tavan biraz kötü oldu da yapacak bir şey yok. Şimdilik böyle olsun, idare olsun yani, ne olacak? Şimdi önce yatağımızı alalım. Açalım yatağı. Döndür yatak. Dur, yatak nerede olur? Şimdi yatak. Yatağı en iyisi aha buraya alalım. Burayı da oturma köşesi yapalım. Yatağı buraya alalım. Tam tuvaletin karşısı zaten. Oha, yatak görünmez oldu amına. Dur. Dur, böyle olmaz. Yatak görünmez olmasın. Ay tamam. Tamam, o da tamam. Şimdi dolabımızı alalım. Şimdi dolap burada olsun. Oha, çok güzel bir dolapmış bu arada. Dur, yanlış tuşa bastım. Tamam. Oha, çok güzel oldu. Tek sıkıntı tuvaletin karşısına dolap mantıklı mı? Bence değil. Bence değil. Böyle olsa daha güzel olur. Biraz geri gel. Tamam, duvara sıfır mısın? Of, sıfır. Cillop gibi oldu bu arada. Çok güzel oldu. Bu odayı da temizleyelim. Paramızı buradan da kazanalım. Dur, şimdilik sana gitmeyeceğim. Şimdi televizyonumuzu alalım. Televizyonumuzu da aldık. Masanın üzerine olur mu? Oy, çok güzel oldu bu arada. Biraz masayı ortalarsak daha güzel olacak. Bu ne? Yatak çarşafı. Yastığı bırak şimdilik. Yatak çarşafını alalım. Please. Okey, toporto. Bunun pahalısını alacaktım. Baktım param yetmiyor. Ucuzunu alalım dedik. Dur bu arada bir, ya bir, bir tane daha alacağım. İki tane olsun. Güzel olsun. Oha, bir buçuk dakika. İki dakikadan başlıyor gelmesi. Saçma ya. Şimdi yastığımızı da koyalım. Oha, çok güzel oldu. Renk uyumu on numara. Aa, buradaymış. Almışım ben. Ah lan. Bir şey olmaz, ikincisini de alırız. O da ek odamızı daha pahalı yapıyoruz. Yapıyoruz. Evet, aynen yapıyoruz. Tamam, sen böyle kal. Seni de alalım. Sen de böyle kal. Of. Bok gibi oldu bu arada.
Bu dur. Bu sen bir böyle böyle olur musun? Dur biraz öne gel. Tamam. İkincisini bunun yanına koyarız. Böyle kanepe şekli bir şey olur. Seni şimdi alalım. Sen seni bir atalım buraya. Bu arada masanın, masanın rengi de hiç güzel değil. Bir yeri gel. Tamam. Al bunu. Tamam. Of, çok güzel oldu. Tamam, çok güzel oldu. Benim aklımda olan ya şimdi bu yatağı ben buraya getirsem, dolap orada olsa ya şimdilik böyle kalsın. Çok çok bir önemi yok. Ver ver onu ver. Aç. Ne bakıyorsun oğlum? Dur. Biraz dur. Şimdi nasıl yapacağız? Tamam, bir, bir tık bir tık bir tık. Tamam. Of, on numara oldu bu arada. Of. Oha. on numara yaptık. Ben burada kalırım abi. Ben bu odada kalırım. Tuvalet. Abo. Lavabomuz eksik. Lavabo yok. Evet arkadaşlar, mallarımız geldi. Lavabo eksikti bildiğiniz üzere. Lavaboyu da aldık. Hatta bayağı lüks lavabo aldık yani. Bunu da buraya takalım. Of, iki tane musluğu var. Bir de bu hani yatakların böyle aşağısında olur ya, en arkasında, işte onlardan aldım. Bu da bilmiyorum ne işe yaradığını. Bir de havlu, havlu aldık arkadaşlar. Tam iki yüz dolare. Ne oldu lan buna? Bir de son bir şey daha aldık. Burası baya böyle çıplak gözüküyordu. Buraya böyle bir çekmecelik mi desem artık, bunun adı neyse. Ondan aldım. Şimdi bakalım. Oha! altmış yedi dolare. Dur, önce bunu verelim. Beyefendi, özel odamızın ilk müşterisi sizsiniz. yüz altmış yedi dolar verdi bu odaya. Of. Şimdi bayağı para kazanacağız şimdi. Demek ki neymiş? Oo, yastık. Bir yastığımız buradaymış. Tamam, bunu sonra giremiyoruz ki odaya. Tamam.
Yapacak bir şey kalmadı sanırım. Ve arkadaşlar bu videoluk bu kadar. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Destek amaçlı abone olursanız mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.